Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Evet arkadaşlar, Euro Truck maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün neredeyiz acaba? Bakıyorum haritadan bugün neredeyiz diye. Evet, Dijon'dayız. Dijon. En son Dijon'a geldik. Dijon'da kaldık. Dijon'dan da buradan da Cenevre'ye gidiyoruz. Buraları iptal edelim tabii ki. İptal etme, getirme, yakınlaştırma, navigasyonu sıfırlama. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Cenevre'ye gidiyoruz. Cenevre biliyorsunuz ki Cenevre nerede? İsviçre'de, yanlış hatırlamıyorsam değil mi arkadaşlar? İsviçre'de, İsviçre'ye gidiyoruz. Bakalım bir de orayı görelim. Bundan sonra bakalım nerelere gidebiliriz. Özür dilerim şimdiden. Ee, elhamdülillah hapşırdık. Şeye de gidebiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, İstanbul'da var. İstanbul'a da gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdilik e, yolumuza çıkalım. Yolcu Abbas bağlasan durmaz. Boşumuza boşa attık arabamızı. Ee, gazı basalım. Arabayı çalıştıralım. Ya Allah.
İyi yolculuklar.
Bismillah. Eyvallah, sağ olasın. Debriyajımıza bastık. Birinci vitesimizi attık arabamızı. Gazımızı verdik. Yavaş yavaş debriyajdan ayağımızı çektik. Evet arkadaşlar. Yolumuza çıkıyoruz. Herhalde araba araba gelmez herhalde şeyden.
Sağa dönün.
Sağdan, soldan hiç solumuza hiç bakmadık. Üçüncü vitesimizi attık. Sonra ardından dört, beşinci vitesimizi attık.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, hazırlanıyorum da kırmızı yandı. Attık. Evet, bir attık.
Sola dönün.
Döneceğim, döneceğim. Arabayı stop edecek ya. Arkadaşlar bu pedal pedal kayıyor gene. Arabayı şey yapamıyoruz ki. Pedalı sabitleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bunu halledeceğim. beşe atmadan yediye attık. Biraz zorlandı araba ama olsun. Şanzımana da zarar vermedik. Ben dokuzuncu vites atalım.
Evet arkadaşlar. Yolculuğumuza başladık tekrardan. Ya buralarda böyle şey varmış gibi hissediyorum.
Düz ilerleyin.
E T S varmış gibi hissediyorum. O yüzden yavaş gitmek istiyorum ama dayanamıyorum. On birinci vitesi atalım. Evet arkadaşlar, bugünkü yükümüz İsviçre'ye gidiyoruz. Cenevre'ye. Cenevre'ye ne taşıyoruz? Cenevre'ye arkadaşlar taze balık taşıyoruz. O yüzden buzlar erimeden, havada sıcak. Buzlar erimeden hemen malzememizi götürelim. Buradan da bütün emekçi kardeşlerime selam olsun.
Düz ilerleyin.
Gerçek hayatta tırcı arkadaşlar çok büyük işler yapıyor aslında. Onların kıymetini bilen yok. Ya bazıları inşaat hani sektöründeki tırcıları, onları bilemem ama böyle işte şey taşıyan, insani besin vesaire taşıyanlara çok hürmet göstermek lazım. Onlara yollarına çıkmamak lazım aslında. Yol vermek lazım. Sonuçta onlar bizim için emek sarf ediyorlar.
Düz ilerleyin.
Düz ilerliyorum. Evet. Ya tamam, hızlı uyarısı veriyorsun da yapabilecek bir şeyim varmış benim sanki şu an. Emniyet kemerimi mi takmadım, ne yaptım? Dıt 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 yap götürtüyor.
Sağa dönün.
Evet, dönüyorum. Çok güzel döndüm. Herhangi bir problem çıkmadı. Şu otobüs gelmeden döndüğümüz iyi oldu. Yoksa vites küçültecektim. Arkadaşlar içimden geldi. Beni izlediğiniz için, şimdi şu, şu bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Umarım sayımız binleri, iki binleri, hatta on binleri geçer arkadaşlar. Güzel projelerimiz olacak. İnşallah böyle sade YouTuber'lardan olmayacağız inşallah. Güzel projelerimiz olacak. Oy. Geç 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 geç. Ne olmuş burada ya? Oy. Yapacak bir şey yok abi. Orada duramazdım bir daha. İyi de oldu aslında geçtiğim.
Düz ilerleyin.
bin euro gitti ama olsun. Yapacak bir şey yok. Beni bir saat bekletirdi onlar şimdi orada. Söyledim ya taze balık taşıyorum diye. Onlar bilmez ki taze balık mı taşıyorsun, şey mi taşıyorsun. Gel de laf anlat orada polislere.
Ama galiba bu Euro Truck yeni güncellemeyle beraber geldi çünkü. Bakın arkadaşlar, sağa yanaşıyorum. Sesi duyuyorsunuz değil mi siz de? Dırırır. Direksiyon titriyor da bayağı bayağı bir titriyor yani. Gerçek o hız hissi veriyor. <clears throat>
Düz ilerleyin.
Şuraya geçelim. Hmm. Buralarda kesin vardır şey. En iyisi hızımızı düşürelim biraz. Hatta şeye çıkalım. Beşinci vites atalım. Beşinci vitese gidelim buralarda.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet arkadaşlar, araba sürmeyenlerin korkulu rüyası ışıklar.
Sağa dönün.
Yeşil yanmasını bekliyoruz gördüğünüz gibi. Boşa at.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Dönüyorum.
Sola dönün. Son durağa geldiniz.
Evet, geldik. Çok şükür. Arkadaşlar şimdi buradan on beş T P'mizi kazanmayalım mı? Demiş. Şöyle dönersek lap diye gireriz diye umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle dönersek böyle dönersek lap diye gireriz oraya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. kırk yıllık şoförüm. Böyle Evet arkadaşlar. Yanaştık. Olur bu kadar be. Olur olur. Evet arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için, izleyenler için şimdiden onlara teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarım böyle hızlı hızlı sıra sıra gelecek arkadaşlar. Euro Truck videolarını izlemeyi sevenleriniz varsa aranızda hepsi bu kanala abone olsunlar. Arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenin. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.